Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Siz işte araba arkadaş yapıyor musunuz? Hey.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Ben vlogumu kahvaltı hazırlarken başlatmıştım. Biz oğlumla kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımı falan makineye yerleştirdim. Ocağımı sildim, yerleri süpürdüm, mutfağımı temizledim. Mutfağım şu an temiz halde. Şimdi de böyle bir kendime keyif kahvesi yapacağım. Kahvemi içeceğim arkadaşlar. Oğlum da aşağıya babaannesine indi, kuzeniyle oynamak için. O sırada ben de evdeki işlerimi halletmeye çalışıyorum. Çünkü Bulut'la beraber zor oluyor. Temizlik ya da etrafı toplamak biraz zor oluyor. Çünkü o da yapmak istiyor benimle beraber. O yüzden o yokken şöyle bir etrafı toplayacağım yine. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz, çok şükür. İdare etmeye çalışıyoruz. Sağlığımız yerinde. Kahvemi içtikten sonra da arkadaşlar makineye çamaşır atacağım. Biraz renklilerim birikti. Hava da çok güzel bugün. Dışarıda tam bir çamaşır havası. Yani çamaşır serme havası var. Fırsatı değerlendireceğim. Makineye çamaşırlarımı atacağım. Onları sereceğim. Daha sonrasında dediğim gibi ortalığı bir toparlarım. Dürülecek birkaç kıyafet var yine. Onları dürerim. Daha sonrasında bir markete kadar gitmem gerekiyor. Çünkü birkaç eksiğimiz var. Pazardan yine aynı şekilde meyve sebze eksiğim falan var. Onları almam gerekiyor arkadaşlar. Onları alacağım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi kahvemi yapayım, kahvemi içeyim. Daha sonrasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, dolabımda hiçbir şey yok kalmamıştı. Yani ne meyve ne sebze hiçbir şey yoktu. O yüzden pazara çıktım. Pazardan birkaç eksiğimi aldım. Aldığım ürünleri size göstereyim arkadaşlar. Daha sonrasında onları yıkayıp yerleştireceğim yerlerine. Şöyle 1 kilo kadar salatalık aldım arkadaşlar. Kahvaltılarda falan hala tüketiyoruz biz. Şöyle yine 1 kilo kadar domates aldım. Şöyle bir tane siyah turp aldım. Şöyle bir tane küçüklerinden mor lahana aldım. Salatalarda falan seviyoruz, iyi oluyor böyle. Şöyle bir tane kıvırcık marul aldım. Şöyle 1 kilo kadar limon aldım arkadaşlar. 1 kilo soğan aldım. Evde biraz vardı. Yetmez diye düşünerek biraz daha aldım. Şöyle bir 3 kilo kadar patates aldım.
Şöyle 1 kilo kadar ayva aldım. Şöyle 1 kilo muz aldım arkadaşlar. Şöyle 3-4 adet kadar kırmızı elma aldım. Oğlum seviyor elmayı. Şöyle 1 kilo havuç aldım arkadaşlar. Daha sonrasında böyle biraz peynir aldım. Şöyle 1 kilo kadar kırmızı pancar aldım. Ben turşusunu seviyorum. Turşusunu yapıyorum. Şöyle 2 kilo kadar da portakal aldım arkadaşlar. Pazardan aldıklarım bu kadar. Ben şimdi bunları bir güzel temizleyeyim. Sirkeli suda beklemesi gerekenleri bekleteyim. Daha sonrasında yerleştireyim arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben pazardan aldığım meyve sebze yerleştirmiştim zaten. Marketten aldıklarımı da balkonda 1-2 saat beklesin diye balkona koymuştum. Onları da şimdi göstereyim arkadaşlar. Daha sonrasında onları da silip temizleyip yerlerine yerleştireceğim. Şöyle bu A101'e gelen altılı baharatlıklardan aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Yani umarım kullanışlı olur. Beğendim. Bir tane aldım onlardan. Şöyle yine bu bugün A101'e gelen ürünlerden. Şöyle cam cezvelerden gelmiş. Bir tane bunlardan aldım arkadaşlar. Çok istiyordum aslında cam cezveyi. Denk gelinceye kadar kaçırmadım. Aldım bir tane. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bim'den bir tane Uno markasının kruvasanlarından aldım. Şöyle bir tane Ekmekçik markasının çavdarlı ekmeklerinden aldım. Şöyle yine 2 paket süt aldım. Bizim her alışverişte mutlaka birkaç paket süt alınıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane meyveli yoğurtlardan aldım Bulut Aras için. Şöyle bir tane buzdolabı poşeti aldım. Şöyle bir tane tereyağı aldım arkadaşlar. Şöyle 2 litrelik Sole markasının ayçiçek yağından aldım. Yine şöyle bir tane ketçap aldım. Şöyle bir paket mantarı aldım.
Şöyle bir kavanoz zeytinli, bu baharatlı siyah zeytinlerden aldım arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu. Şöyle iki tane yine meyveli yoğurtlardan. Şu Bol Bol markasının kahvaltılık soslarından aldım arkadaşlar. Bunlar güzel oluyor kahvaltıda. İşte tosta falan, tostta hani ekmeğin arasına iyi güzel oluyor. Şöyle bir tane bir paket ızgara tava tavuk aldık. Yine şöyle bir paket Bilibili markasının yumurta 15'li yumurtalarından aldım. Şöyle şu çikolatadan ilk defa alıyorum arkadaşlar. Çok merak ediyordum nasıl bir şey diye. Yani denemek amaçlı bir paket aldım. Yine şöyle bir paket Antep fıstıklı çikolatalardan. Kahve yanı için iyi oluyor bunlar. Şöyle iki paket krema aldım. Şöyle iki tane yine meyveli yoğurtlardan aldım. İki tane de yine Bulut Aras için iki tane küçük süt aldım. Süt içmeyi seviyor böyle küçük paket sütlerden. Marketten aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Bir de şunları dün almıştım gerçi. Bugün göstereyim istedim. Şok'un aktüel ürünlerinden bebeğimiz için bir tane şöyle su kovası aldım. Şöyle bir tane biberon yıkamak için biberon fırçası aldım. Şöyle bunu Bulut Aras için aldım. Biberon şişesi. Bunların bir 250 milimliği vardı, bir de 500 milimliği vardı. Ben 500 milimlikten tercih ettim. İşte süttür, meyve suyudur. Hani bu tarz şeyleri bununla verebilirim. Şöyle bir tane de banyo için banyo kovası aldım arkadaşlar. Su kovası aldım. Başka ne gösterecektim? Bir de arkadaşlar Trendyol'dan sipariş ettiğim birkaç ürün vardı. Onlar geldi. Yani parça parça gelmesini bekledim onların. Onlar geldi. Hani onları beraber açalım istedim. Şöyle arkadaşlar bunlar Bulut Aras için söylediğim hikaye kitapları vardı. Onlu. Yani iki şekilde, iki paket şekilde 10 10 20 tane. İçinde farklı hikaye kitapları var şu şekilde. Bulut seviyor kitap okumayı. Yani Bulut'a kitap okumamı çok seviyor. O yüzden de farklı farklı bulunsun diye, olsun diye böyle farklı farklı aldım arkadaşlar. Umarım sever bunları.
Şöyle arkadaşlar, bunu zorlanacağım kaldırmakta ama geçen indirimli günlerde Ariel'in renkliler için olanı 12 kilolu indirime girmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 79 liraydı. Ben bu şekilde bir paket aldım bundan. Şöyle bu da geldi. Bunu açmadım da arkadaşlar. Şu şekilde açayım. Göstereyim. Açabilirsem inşallah. Şöyle arkadaşlar, bunun içinde tamamen şey var, ıslak mendil var. Şöyle Sleepy'nin 24'lü ıslak mendili var. İçinde, yani hepsinin içinde 90 adet şeklinde. Bu da aynı şekilde o indirimli günlerde indirime girmişti. 24 adeti 113 lira mıydı, 103 lira mıydı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeydi. Malum bizim en çok tükettiğimiz şeyler şu anda hani ıslak mendil. Yani daha sonrasında hani yeni doğacak bebeğimiz için de kullanırız diye düşünerek hani fazlaca sipariş ettik. Evde her halükarda ıslak mendil kullanılıyor çünkü. Bir de arkadaşlar geçen hafta ben bunları şeyden almıştım. BİM'in aktüel ürünlerine yünler gelmişti. O zaman almıştım. Ama gösteremedim. Yani daha sonrasında video çekemediğim için denk gelmedi. Market alışveriş videosu ya çektiğim zaman hepsini bir arada gösteririm diye düşündüm. O yüzden de aldığım şeyleri göstereyim istedim. Yünleri göstereyim istedim. Şöyle gelen üçlü yünlerden şöyle yeşil 3 paket yeşil yünlerden aldım. Şöyle üçlü bebek yünlerinden aldım. Bunlar da fiyatları uygundu. Yani 13 ile 15 lira arasında değişiyordu fiyatları. Ben malum örgü örmeyi sevdiğim için indirime girmişken denk geldi aldım. Şöyle yine üçlü pembe olanlardan var. Pembelerden. Şöyle 6 paket beyaz aldım. Hani böyle kazaktır, hırkadır falan kendime örerim belki diye düşündüğüm için. Şöyle yine 6 pakette şöyle 6 tane de kırmızılardan aldım. Aynı şekilde yine kendime bir şey örerim belki diye. Evet arkadaşlar, benim açıkçası şu son bir haftada yaptığım genel toplam alışveriş bunlar. Ben şimdi arkadaşlar bu aldığım eşyaları yerleştireyim. Daha sonrasında akşam yemeği menüsü için tekrar mutfakta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben mutfaktayım tekrardan. Akşam yemeği için mantarlı tavuk sote yapıyorum. Bir de yanında mısırlı pirinç pilavı yapacağım. Olmak üzere. Olduktan sonra gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar bizim yemeğimiz hazır. Pilavımız pişti, tavuğumuz da oldu. Şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Bulaşıkları falan temizledim ben. Şimdi de çayımızı demledik güzelce. Oturup keyiflice bir çay içeceğiz ailece. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.